Zaferimin gölgesinde kaldı. Tekrar kazandık galiba. Affet bu.
Lan oyuna ne oldu? Lan açıl.
Rakip takımı yok et.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Egemen. Solo Luppo. Geri döndük.
Tam kafadan iki kişi.
Ee, tekrardan piyasadayız kardeşim.
Kelle avcısı.
Şarkının bitmesini bekledim. Türkünün bitmesini bekledim konuşmak için.
Üç kişi.
Ee, tekrardan ben geldim. dokuz ay aradan sonra videonun başındaki detay da bence çok güzeldi. Öncelikle kendime hoş geldin diyorum. Niye böyle konuşmuyorum? Onu anlatayım. Yarım saattir bir tane video çektim, ekranı kaydettim. Aynen. Oha, desen güzel bu arada, Fenerbahçe desen. Ben de Fenerbahçeliyim yani kardeşim. Evet, burada olması lazım. Ee, L G S'den çıktık. L G S bitti. Başarılıyız, güzeliz. Yaptık bir şeyler. dört yüz otuz puan. iki bin yirmi bire göre dört yüz otuz puan oluyor. Netleri falan söyleyeyim. Ee, Türkçe on sekize iki.
Tam kafadan.
Fen on yediye üç. Matematik on beşe iki. İnkılap sekize iki. Din kültürü full. İngilizce altıya bir. Bu şekilde bir yaptım ben bir şeyler. Ee, yani zordu. Zor. Türkçe zordu biraz. Diğerleri çok kolaydı yani. Böyle kolay soracaklarını ben beklemiyordum. Bayağı zor soracaklar diye tahmin ediyordum ben yani. Çünkü korona morona bitti. Pandemi bitti. Zor sormaları lazım. Ne ara geçtin sen orada ya? Zor sormaları lazım diye düşünüyordum. Ama aşırı fazla kolay sorular. Bakalım gideriz herhalde bir yerlere. Ee, o şekilde. Hop hop hop. Gitti. Bu ne? Siyah desen ne oğlum, bunlar ne? Seyrek desen galiba. Zula oynayanlar beni ekleyebilir. Nickim şurada V G Ghost yirmi sekiz. Ee, ekleyebilirsiniz. Memleketi ne yapacaksın dayı, oyununu oyna ya. P U B G I D'de beş yüz yetmiş bir dokuz yüz yirmi bir kırk üç kırk altı.
Tam kafadan iki kişi.
Onu nasıl vurdum ben de bilmiyorum, neyse. P U B G I D'm öyle. Ne ekleyebilirsiniz. Bu şekilde daha ne söyledim ben ya, bak dur. Aklıma gelse de söylesem.
Üç kişi tam kafadan. Kasap, kelle avcısı.
Çok güzel oynamıyor mu?
Seri katil.
Evet güzel. Özalp ne? Kanka Özalp'ı nereden bileyim ben şimdi? Cal. Belki aynı memlekette, nereden bileceğim şimdi? Aynı memlekette adamlar konuşuyor. Chat'i okuyorum şu an ha. Bilemiyorum ya. Çaldırayım. Ha o zaman bunlar şey ya. Aynı memlekette. Tamam. Kötü oldum şu an. Neyse. Kolaydı L G S'ye giren var mı aranızda? Buğra'yı biliyorum. Buğra zaten <laughs> bayağı <laughs> çocuk bayağı kolaydı diyor. Matematikten yedi sekiz tane yaptım diyor. Fenden on on beş tane yaptım diyor. Kolaydı <laughs> diyor. Güzel bir yere giderim herhalde diyor. Aynen kanka, gittin kanka. Gidersin, güzel yere gidersin de. Oha oha.
Üç kişi. Kelle avcısı.
Gidersin de yani o kadar. Ne? Çete, <laughs> çete bakın bir. <laughs> Titan. Tövbe estağfurullah. Ne tövbe lan. Kıyafet işte. Nike Pro. Adidas var mıdır acaba? Adidas, Adidas'ın tight var mı? Hiç bilmiyorum ha. Güzel güzel. Güzel oynuyorum şu an bence. Tersin, Titan yoksa yersin takotu böyle. <laughs> Oğlum adam ne komik bir şey ya. Döndük arkadaşlar. Bu arada haftada üç video atarım muhtemelen. Gel gel.
İki kişi. Temiz iş.
Çok güzel bir şekilde. Her daim başarılıyız kardeşim. Aa Fenerbahçe gel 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 gel. Oo güzel lan. Güzelmiş bu arada, harbi güzelmiş, kıskanmış. Fenerbahçeli olmak büyüktür. Her şey olmalı bir şeyler.
Üç kişi.
Ya oğlum tamam ya, daha bir şey demiyorum ben ya. Şu Titan var mı olayı beni bir derinden etkiledi. Psikolojim bozuldu. Bizim adama bombayı yapıştırdım ama. Mermisi bitmiş bu dayımın oğlu. Kanka son gördüğüm gök. Son gördüm. Yaşlar kaç, sana kaç lazım? Neyse yok, bir şey yazmayacağım. Yazamıyorum zaten. <laughs> Çocuk random atıyor. Ee, arkadaşlar zili açın, zili açmadıysanız, abone olmadıysanız abone olun, zili açın. Çünkü gümbür gümbür geliyoruz. Kanka senin de a, a, altı leşi benden aldı adam ya, bir şey demeyeceğim. Küfür etmiyoruz. Yok küfür vallahi harbi yok küfür. Şaka maka ciddi söylüyorum, yok. Vardır da illaki. Şu anda yeni geldik ya, edemiyorum, az biraz alışayım.
Ya kanka kime sıktın o mermi? otuz bak yirmi sekiz mermiyi kime sıktın Allah aşkına ya. Şimdi bu adam gelir yine beni vurur. Ha tamam. Artı yedi. Çok güzel, tamam, daha bir şey değil mi? P U B G'den ekleyin. P U B G videosu gel gelir bir sonraki video büyük muhtemelen. Şu an bir Zula atayım dedim. İnşallah ekranı kaydı, kaydı açtım mı lan ben? Tamam açmışım, sıkıntı yok. Ekran bir siyah alıyor. Oyun yakalamayı aldım. Ekranı kaydetmemiş. Mecbur böyle hani siyah ekran siyah ekran görüp yapacaksınız videoyu izleyeceksiniz, yapacak bir şey yok. Ünlü YouTuber'lık böyle izlenmez mi, değil mi? Semih abi falan acaba video atıyor mu ya? Semih abi uzun zamandır atmıyordu. Aleyna mı? bin dokuz yüz üç mü? Sıkma. Gel lan. Niye vuruyorsunuz onu? Onu satayım. Döveceğim şimdi. Ne? Benim başım eğilmedi. Benim başım tamamen koptu şu an. Yiyin başını, hangi başı? Baran ne kadar tatlı öldürdün öyle. Erkek, bunun seviyesi çok düşük büyük ihtimal. Bakayım. otuz üç. Evet bu şey kız değil, erkek bu. Şunu aldığım gibi öleceğim. Oha, böyle bir silah vardı değil mi?
İki kişi. Keskin nişancı.
Ay dur ben şuraya geçerim. Şuraya geçer adam vuracağım ben şuraya. Gel. Zaferim gölgesinde kaldım. Hayır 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 hayır. Allah için. Pan yap. Yapranmış pantolon balığı sever. Oğlum ne konuşuluyor burada ya? Çok saçma şeyler konuşuyor Mert. Tamam ben şu an Zula hani gelişmiş onu. Ya abi az daha şey yapayım daha ya. Geleyim bir öyle vur ya. Rekabet videosu atarım. Bir sonraki Zula videosunda. Ee, şu sınırsız bende. Evet dedim mi hatırlamıyorum. Gel lan. Bu desen neymiş bakayım böyle. Hı diyor. Bu şu, büyük ihtimalle aşırı fazla nadir bir desen ama.
Ya kanka. Tamam yok yok vallahi bir şey demeyeceğim. Ciddi söylüyorum, bir şey demeyeceğim. onuncu bir şey demeyeceğim diye şimdi büyük ihtimal. Ama yine bir şey demeyeceğim. Şimdi bir telefona dönsek çok aşırı fazla güzel olur da. Keleş keleş keleş. Keleşi vardır. Mert şu kara seleme söver misin? Mert şu kara seleme söver misin? Dur bakayım. E kanka sen niye sövmüyorsun Mert'e sövdürüyor? Kara Selem adam gibi oyna. Ya abi şu ya am arkadaşı vuramıyorlar mı oraya gelene kadar? Adam doksan üç seviyor. kırk beşi var, yirmi üç. Bu adam nasıl doksan seviye oldu onu da bilmiyorum. Sen nasıl elli seviye olduysan adam da öyle. Ah, çıldıracağım. Yok yok tamam ben oynayamıyorum. yirmi bire yirmi iki. Vallahi bak harbi çıldıracağım ya. Şu an moralim bozuldu. Tamam. Şu videoyu bak şuraya kadar bak şu şu ana kadar izleyen yoruma otuz bir yazsın ya. Harbi otuz bir yazsın. Şuraya kadar izleyen çayı aldık yine. Ya am, kanka vurun şunu ya. Banım da var, yazamıyorum da. Gel Scoot gel ya. Scoot'um benim be. Zaferim gölgesinde kaldım. Bize mi diyor kanka ona? Yok. Karşı takıma diyor. Arkamdan gelmeyin. Allah için bir de arkamdan gelen olmasın ya. Çıldırdım ya. Vallahi delirdim. Ne gerek var ki? Oğlum bu adamlar ne biçim konuşuyor böyle saçma sapan. Değişik geldi. Bu kadar sağlam oynuyorsan kendi bir yere vurdun zaten. Doğru diyor adam. Bir şey mi? Harbi doğru diyor. Siz geliyorsunuz zaten.
İntikam.
Silahın nerede lan? Ya Efe bıçağını götüne sok, götüne sok, götüne sok o atacağım bıçağı ya. Mal mısın oğlum ya? Tövbe tövbe. Şey yaptı yine. Attım bıçağı, atmış lan, helal olsun.
Lan ne oluyor? Ha. Haziran diye biri bana mesaj atıyor. Haziran. Haziran kim?
İki kişi.
Haziran be. WhatsApp'tan Haziran diye birini kaydediyor. Acaba. <laughs> Abi mal mısınız siz? Sniper'la oynayıp geliyorum niye? Mert Insta var mı kanka ekleyeyim? Kullanmıyorum. Aynen. Hayır ya, babam arıyor. Dur bir dakika, vallahi konuşacağım az dur. Alo baba. Alo.
Arıyorum, niye duymuyor?
Bilmiyorum. Kulaklık var. Ne?
Kiminle konuşuyorsun?
Video çekiyorum.
Yarın okula gidecek mi?
Bilmiyorum. Gideyim mi?
Nasıl bilmiyorum.
Gideyim mi?
Sınavın mınavın var mı?
Sınav yok yarın.
Daha var mı sınavın bundan sonra?
Var, salı çarşamba.
Annene sor gidip gideceğim.
Tamam. Evet, böyle güzel bir konuşma geçti aramızda babamla. Ee, yarın okula gideceğim mi? Yarın pazartesi.
Maçı kazandın.
<laughs> Sizce gideyim mi gitmeyeyim mi ya? Evet. L G S'den çıktık ya, o yüzden hani gitmeyeyim diye bir bahanem olur mu? Ama giderim ya. Okul güzel şey ya. Okul sevilmez mi okul? <laughs> Bunu demek zorundayım. Çünkü izleyecek kişileri bilemiyorum. Demek zorundayım. Haziran kasası. Haziran güzel insan güzel. Öyle. Vendetta gümüş susturucu bakalım. Vendetta gümüş susturucu nasıl bir şeymiş? Oo, iki efsane. M dört A bir mi? M bir Garand. M dört A bire bir. Oo bir dakika, M dört A bir harbi güzel oldu bu. Tamam. Desen, demir deseni de vardı sanki benim. Gümüş aynen. Uf uf uf. Öyle vurma ya. Öyle vurma. Tamam, güzel oldu. Üst eklenti bu kalabilir. Olur ama korsan olsun. Evet, güzel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Yine videolarımız devam etmeye başlayacaktır. Geri döndük. Kral geri döndü. Şimdi desinler kral öldü. Döndü geri. Bay bay.